Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P0gp. Bugün Brazzers.com oynuyoruz. Şimdi en son şöyle, en son ben burada Secret Tomb bulmuştum. Bir de burada bir sürü... Üf, sokacağım ya. Tut lan! Ah. Bir saniye. Abi gidelim bakalım orada ne var. Buraya çıkınca ne geçebilir ki elime, Allah'ın aşkına. Tamam. Benim gideceğim yer ta orası. Aa, dur bakayım. Belki burada. Ah, orada ama abi o bence special part çıkacak ya. Düşsem ölürüm değil mi? Bu gerizekalı kesin ölür var ya düşse. Ben Tomb Raider çünkü. Bu düşünce ölüyor ya. Alayım o ipi. Abi. Aa! Sakın ha. Ya ne yapıyorsun Tomb Raider? Gerizekalı mısın? Hayatında ilk kez mi Tomb Raider'lık yaşıyorsun? Hah. Teşekkür ederim dostum. Şimdi. Hop. Çok güzel. Tamam. Aa, burada gizli mezar. Oo, bu da burada güzel. Bu Secret Tomb'lar benim hoşuma gidiyor ya. Bunlar işe yarıyor çünkü. Yani hoşuma gitmenin yanında gerçekten bunlar işe yarıyor. Ve gireceğim şu an buraya yani. Çünkü burada gizli mezarlık varmış. Burada bayağı bir kız kaldırmayı umutluyorum. Ama alevli ok, alevli ok olsun. Ne zararı var ki? Zaten headshot yaptığımızda headshot oluyor. Şimdi ben anlamadım. Burası gerçekten gizli mezar mı? Evet. Güzel. Başarılı, gayet başarılı. Gizli mezar bulmak istiyorum. Bunlar bayağı işe yarıyor çünkü. Ve bayağı boktan bir gizli mezar yani bu anladığım kadarıyla. Tamam, çık yukarı. Hop. Ama orayı adam atamıyor musun Tomb Raider? İlla böyle iskeletlerin olduğu böyle saçma sapan triplere mi girmen lazım yani? Ben anlamadım olayı. Tamam, zıpla. Lütfen buranın sahibinden böyle bu 5. bilmem ne parti falan çıksın istiyorum artık ya. Böyle shotgun'ın yeni partı çıksın falan böyle. Woo! Öldüm. Ölmedim. Bu kadar abartı değilmiş. Bir saniye. O şuradan gitsem ne vardı? Allah. Şimdi yanlış seçim yaptıysam lütfen. Alev bile çık. Hop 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 hop.
Abi ben girdiğim yere geri döndüm değil mi? Allah belamı versin. Tövbe tövbe. Ya ben ne kadar moron bir insanım ya. Orayı dönüş için yapmışlar. Let's go. Tamam. If I was a 50-year boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn the volume up in front of the cops and cracking even higher every time told you to stop? Hop! Ben kimseye ateş etmedim. Niye böyle bam diye ses çıktı? Tamam, güzel. Ay şu şöyle yerli. Abi that meme. Evet.
Some kind of workshop.
Evet, gene klasik olarak bunları atacağız.
The Solarii have completely taken over the old places of this island.
Böyle dur bakayım. Oraya yetiştiremiyorum. Allah'ım gene Allah bilir nasıl bir puzzle var ya. Ama güzel oluyor, güzel. İşte. Tamam.
These carvings are old, hundreds of years.
Onu nasıl kıracağım peki? Dur bakayım. Onu da düşünmem lazım. Şimdi burada esas ne yapmam gerektiğini bir anlayabilirsem yaparım ben. Burada camp at... Aa, aynen ya. Şurada bir kaydetsek çok iyi olur aslında. Campfire varmış zaten. Gear'ımızı, okumuzu geliştiremiyoruz. Pompalımızı geliştirelim. Pompalıyı da geliştiremiyoruz. Tabancamızı, tabanca. Tarama tüfek çok sevmiyorum çünkü bu oyunda. Tabancamızı geliştirmediğimiz... Tamam. Onu da geliştirdik. Bunu da geliştirelim. Burst mode. Tamam, tabancamız da çok seksi oldu ama salvage gene bok gibi salvage puanım var ama olsun. Dur. Şimdi. Onu, şuradaki şeyi kırmak için kullanacağım onu, anladım. Yanlış yaptım. Tamam, şimdi oldu. Oradaki yük de yere düşecek. Allah Allah. Allah. Ben anladım ne yapacağımı galiba. Bak şimdi. Evet, anladım ben abi. Şunları şöyle koyacağım tek tek. Bunları böyle...
This might work as a ramp.
Ya biliyoruz gerizekalı, onunla uğraşıyoruz zaten.
Just need to weigh it down with something.
Şunları şöyle koyacağım oraya. Onlar benim ağırlığıma nasıl eşit gelebilir ben hala anlamıyorum ya. Ya bana çok mantıksız geliyor ya. Gerçekten şu oyun çok... Aha.
Those shelves look weak. A bit more weight ought to bring them down.
Dur bakayım. Şunu kıracağım zaten. Şuraya daha... Ha.
Niye bu yukarıdan kırıyorum peki? Onu çok daha rahat kırabilirim. Niye o kadar kasıyorum? BOOM! Haha! Motherfucker! Ne oluyor lan? Kanka sakin ol.
Not enough weight.
Şu var sonra bakayım. Dur bakayım. Oraya nasıl çıkacağız? Abi. Ne yapmamı bekliyorsun ki oyun? Allah Allah. Bu benim nereye çıkmamı sağlayacak? Hala o benim nereye çıkmamı sağlayacak? Ben onu anlamadım zaten. Evet. Kesinlikle. Bir saniye. Onu halledebiliriz şu an. Evet. Halledemeyiz. Ben anlamadım gene. Af! Gıcık oluyorum ya şu oyunun trap şeylerine. Dur bakayım. Aha. Oo, anladım. <laughs> Bunların hepsi tek tek yanacak şimdi bence. Bunlardan da yük düşecek ya da. Ya bunları niye yıkıyorum ki o zaman? Çok mantıksız değil mi? Ayakkabı falan düşecek senin. Yani en mantıksız hareketimi falan yaptım herhalde şu an. Abi. Bir saniye. Şunlardan birini alsam. Şunlardan. Al abi şunlardan birini. Çok güzel. Şimdi onlardan birini şuraya atsam yeteri kadar yük olmadığı için orayı da şey yapsa. Olur mu? Evet. Öyle yapacağız. Sonra bunu yükseğe çıkartacağız. Buradan şuradaki duvara atlayacağız. Oradaki duvarı kilitleyeceğiz. E ile. Anladınız mı ne demek istediğimi? Ya başarılıyım ben bu oyunda şimdi lütfen. Bayağı da güzel buldum çözümünü yani. Lütfen hak verin bana. Give me my right ya. Arkadaş. Evet. Alakasız bir yere gitti o ama olsun. We don't give up. We fuck. Fuck bitches daily. Çok güzel. O da orada tamam. Şu ikisini alıp koyunca şuraya zıplayabileceğiz. Güzel oldu. Var ya şu an niye buradan bir part çıkacak, bir şey çıkacak ama bunlar güzel oluyor ya. Bence oyuna zevk katıyor yani. Tamam. 4 tanesi bunların hala beni nasıl dengelemeye yeter onu anlamakta zorluk çektiğim bir sır değil. Ancak Vallahi yetiyor yani. Neyse. Hop! Woo! Bam! Gördüğünüz üzere çok başarılıyım bu oyunda da, her oyunda olduğum gibi. Onun için adım p0gp. Onun için bana Burhan diyorlar. Onun için her gün ben sevgilimle... Ben şaka yapıyorum. Sevgilim yok bile. Çok güzel, tamam. Şimdi burada gene dandik bir şey... Ah işte.
All of these places are built on ancient ruins.
Şimdi bunu açmak 45 dakika sürüyor tabii. Abi o altınların hepsini alsana, salak gibi gidip tek bir şey almak yerine. Allah'ım detmeme ya. Ya geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı. Altın almak yerine gidiyor salak salak. Aa, handgun partisi güzel. Neyse en azından aşağı inme yolunu. Oo, bu bayağı zevkli ineceğiz. Hop bu. İlla canımız yanacak ama Tomb Raider. Hadi Tomb Raider. Evet. Evet. <laughs> Tamam. Aha. Bu buradan çıktı sonunda. En yukarı çıkacağız şu garip şeylerle, hareket eden şeylerle ileri doğru gideceğiz işte, anladınız. Hani kar yağdığında herkes böyle Uludağ'a gider de onlara biner falan, adını şimdi anımsayamadım, ne demek istediğimi anlatabilir mi size? Şimdi anlayacaksınız birazdan, bakın hop. Hop. Nereye gidiyorum lan o zaman? Hah. Adamlar çıkışı buraya koymuşlar bulamıyorum diye. Allah'ım yarabbim, işsizler mi? Oo! Düştüğümüzü zannettim ya. Şşt! Abi. Baka gel ya. Böyle bir şey olamaz. Oradan hiçbir insan öyle. Allah'ım yarabbim ya. Ya bu bug ya. Bu yemin ediyorum bir bug. This is a bug yani. Bu bug'a bakın ya. Bu bug'a bakın ya. What is this bug ya? Efendim bir anda oyun konu. Ha. İşte. Bellidir. Aa. Arkanda adam. Allah'ın gerizekalısı ya.
Oh no.
Abi varile gitmez ki. Allah'ım yarabbim. Hah. Bir saattir şunun için uğraşıyorum zaten. Abi bu adamlar da oku ölmüyor ya gerçekten. Ah süper. Burada yaş... Abi kesin adam var ya. Evet burada kesin combat dönecek. Boom! Siz kimsiniz ki bir kere? Ben seni öldürürüm. Uaa! Abi aslında bir varile bir tane ok atınca patlayıp ölmemesi lazım ama ben anlamam tabii. Şimdi ne kadar çok basılı tutup çekersem o kadar çok damage yiyor galiba anladığım kadarıyla. Onun için o kadar kolay oluyor. Nerede adam var? Şurada adam var bir tane.
Sen de öldürdün. Tamam, güzel. O varil de öldü. Ay, o varil de öldü diyorum. O adam da öldü. Başka nerede var bizim pezevenklerden? Piçe bak. O sen de öldün. Bu Allah. Tamam, o da öldü belki. Kafasına bir ok, bir insanın kafasına yanan ok atarsan bu adam nasıl ölmez ya? Oyun zor diye hani bokunu çıkartmanın manası yok sonuçta. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bak mesela. Bak. Bah! Ok kalmadı, çok güzel. Gel bakalım, gel. Ok alırız. Ok problem değil. Ok bence bu oyunda, şu oyun oynuyorsanız hani nasıl ok için oyna ya. Bence Crysis'te belirli bir seviyeden sonra artık ok için oynayamıyorsun maalesef. Çünkü yaratıklar falan çok zor ama bence bu oyun ok için oynanması gereken bir oyun ya. Ama bunu yapma yani işte. Gene yakalanacağız değil mi arkadaşlarla birlikte?
Drop your weapons!
Yani ben
Kill your friend! Don't fucking do it!
bence öldürebilirim. Ah işte. İşte.
Nothing, pal. I grew up in Glasgow. Now kick them off the edge!
Oo, çok başarılı yalnız ha adam. Adam gerçekten çok başarılı. Oo! Baba ne yaptın ya? Ha, Grim gider. Grim Gigi. En azından kendi kendini kasa kasa, kendi çabasıyla, kendi kanıyla. Sen niye orada orgazm oluyor gibi sesler çıkartıyorsun? Allah Allah.
No.
Orada bir abarttıkça abart. Ha, ah.
I'll make them pay.
Tabii ki ödeteceğiz ama bu kadar da böyle ergen triplerine girmenin gereği yok yani Lara.
I can get to the palace.
Gidiyoruz Palace'a zaten. Böyle çok bu kadar heyecanlı olma. Orada ölünce bu kadar böyle sevinmene gerektirecek bir şey olmadığını fark edeceksin. En aşağıdakinden başlayacağım gitmeye. Tamam. Buradan başlayacağım ki gitmeye şey yapabilirim. Al abi bunları tek tek. Tamam, güzel. Bu oyun aslında, bu oyunu ben yavaş böyle az bölüm getirmek de bence doğru yapıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü oyun çok kısa olduğu için bir anda bitirirse bence anlamı olmaz ya oyunun. Öyle yapan kanal var mı bilmiyorum ama her çeşitten kanal var tabii zaten. Ama amacım laf atmak değil kimse. Kimse yanlış anlamasın. Sadece kişisel fikrimi belirtmek istedim. Çünkü gerçekten yani bu oyunu bir anda bitirirseniz bir şey anlayamazsınız bence. Çünkü işte adamı vuracağım değil mi tabancayla?
Hey, come on, there she is! Up the line!
Allah Allah, ne kadar saçma. Adam orada ipi kesiyor, ben burada tabancanı onu vuramıyorum. O kadar bariz ki. Oo! Baba yapma bunu. Abi! Abi oo! O kim?
<laughs>
I've got you covered, girl. You're clear to climb up.
Hadi canım. O oklar neredeydi peki? Onu söyle bana. Oklar neredeydi? Koçum benim sniper'la vurulmuş. Ok gibi gözüküyordu. <laughs> Hadi git öp Roth'ı. Thank you. Thank you.
Grim's dead.
They tried to use him as leverage to make me surrender, but he won't let them.
Aşkım benim, sıkma canını. Ne kadar tatlı konuşursun.
Grim. You stupid bastard.
I'm so sorry, Roth.
Senin bir suçun yok ya.
No, don't be sorry, Lara. Just make it count.
Ha, şimdi sakın yanına gidip oradan sniper alma.
We'll raise a glass to the old man when we get out of here.
Bu hikayelerin doğuşu çok hoşuma gidiyor.
I'm going to try and get closer.
Can you cover me again?
Ah, ah. Roth da şeyden bakıyor, boklu camdan. Ya tamam, cover yap.
Yeah. I've got a clear sight with my rifle until the palace wall.
Palace vurana kadar tamam, güzel.
Okay.
Okey.
Rescue chopper N888RC responding to SOS inbound from Freighter Trinity.
Çok güzel.
This is Conrad Roth of the Endurance.
Heh.
Do you copy?
Nice. Skill point'ı bulmalı. Bon dur.
Lara, did you hear that? A rescue helicopter is inbound.
That's great news, Roth.
Watch. Watch counter.
Set up a signal. I'm going in for Sam and the others.
Heavy lift'i ne bokuma yarayacak?
But Lara, maybe I should...
This isn't like the pilot, Roth. I got Sam and the others into this mess. I'm getting them out.
Güzel. Tamam. Tamam. Hop. Bir saniye. Burası ne? Burası ne? Ha, buradan geldim zaten. Tamam tamam. Bir an karıştırdım. Özür dilerim. Şimdi sen adamları öldürecek misin, ben mi öldüreceğim? Roth. Neredesin Roth sen? Roth nerede harbiden? O Roth var ya, ne istiyorum yapmayacağım. O Roth Allah bilir nerede. Fikirtepe'den adam öldürüyor ya. Kesin başıma bir şey geliyor. Aa! Oh! Abi şununki yapmayı kimse götü yemez, haberiniz olsun.
All right, Lara. That bridge is swarming with guards.
Great. Any ideas?
It'll be tricky.
Niye böyle bir anda triplere giriyor şöyle konuşurken?
Probably make your way across underneath.
Tamam, underneath.
I was afraid you were going to say that.
Ya hiç korkmuyordun lan, haberim bile yoktu.
Don't worry.
Mallık yapma.
I'll be covering you the whole way.
Hiç güvenmiyorum şu an Roth'a ama olsun. Aa, orada salvage mi var? Evet. Şunu kırabiliyor muyum? Yukarı çıkmam lazım. Etrafta anlayacak bir şey var mı diye Survival Instincts'a bakıyorum. Hani salvage'lar gerçekten bu oyunda önemli yer, önemli bir görev var. Ayrıca haritadan bakarak şu GPS kaşelerini alabilirsiniz. Ancak ben gameplay videoları yaptığım için ve sınırlı vaktim yok ama çok uzun
Lara, I've got them in my sight.
Here goes.
süre tutmak istemediğim için hoppa! Çabuk. Videoları onun için hani onlara fazla vakit harcamıyorum. Yoksa yani onları da buluyorum.
What was going on down there? You think they got the outsider?
Problem yok, sakin ol.
Don't worry. If they didn't, they'll sure come to us.
Aynen öyle, zeka patlaması yaşandı dostum.
Father Matthias will send us to the Oni if we don't find them.
O ne dedikleri o tanrı...
And we will. What the heck?
Oo.
Whoa, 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 hey, what was that?
Çok güzel. Bir şey yok. Adam düştü sadece. Adam düştü de beni... Oo.
I thought I lost you, girl. Are you okay?
Neredesin?
That was too close.
Oo! Çok güzel zıpladı. Da yani bence ben bunları 10 katı kadar adamı öldürdüm ben şeyimle, okumla ya.
Stop.
Bunları da öldürebilirdim.
Don't move. They'll see you. Wait.
Oh! Çok güzel.
Go now.
Boom! Çok seksi zıpladım.
Stop. Hold it. Almost got him.
Güzel.
Move.
Gidiyorum. Sakin ol abi.
Stop. Wait. Wait.
Duruyorum, duruyorum. Ben de görebiliyorum adamı. Çok güzel vuruyor ya.
I think you're clear.
Sesini bile yapmışlar ya.
Thanks for the cover. I think that makes us even.
Orada adam var. E mi F mi? E mi F mi?
Surrender!
Oo! Roth'un yaptığı çok tehlikeliydi yalnız. Roth'un yaptığı çok tehlikeli bir hareketti. Ama orada yapabileceği başka bir şey yok.
Is she dead? I don't know. I can't see. Someone's here.
Lara, there's too many of them.
Ya bu piç de...
Get out of there!
Nereye gitmem Aa buraya. Nereye gideceğim? Abi o içeride kesin salvage vardı ve kaçırdım ben onu. Şu an aklım onda yani. Lara'nın ölmesinde falan. Hoppa! Abi evin nereye gidecektim? Suya mı atlayacaktım acaba? Ya ben şu an evin oradaki salvage'ı kaçırdım ya. Şurada bakın.
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Abi zıpladım. Aman! Geliyorum yakışıklılar. Aa buldum buldum. Buraya gidecekmişim. Hiç belli etmemiş ki pezevenkler nereye gitmem gerektiğini. Böyle bence çok daha hızlı çıkıyorsun ya. Ben öyle düşünüyorum. Niye level aldım ki ben anlamadım.
Are you sure about this, Lara?
Adamlar beni öldüremedi bile ya. Allah'ım ya.
I'll get them. I'll come back. I promise. I can't do that now.
Var ya. Hayatımın en büyük hatasını yapıyorum büyük ihtimal şu an. I promise falan da neye promise yani Allah aşkına. Bu odunun da ucu kaşar oldu ha. Yandır söndür, yandır söndür, yandır söndür. Ya hop! Kim çekiyor? Ha çok derin beklediğimden. Seksi Lara. Abi şu dudakları, şu yüzün güzelliğine bak ya.
Ah. Nice job, nice job. Bitches go crazy. Tamam. Ha. Okla onu öldürebilirdim ama değmez ya fare. Yazık günah, farenin suçuna yani. Ama sadece piçlik olsun diye öldürmeyi düşünüyorum şu an. Ne yap? Tamam bak çok güzel. Onu alamıyorum ama hiç... Aa, o okuma alabiliyorum ya, koparıyor böyle, çok hoşuma gidiyor. Sen burada ne var? Buraya böyle bir şey koymalarının bir sebebi mutlaka vardır. Aha. Bakın. I told you so bitches. Tamam şimdi buradan gidiyoruz. Amcacım namaz vakti. Dur. Güzel. Şimdi biraz daha adam öldürelim. Gene böyle niye dram moda girdi? Aa evet. İşte.
Listen to me now. Out in the world, we were nothing.
Arkadaşlar ben bu bölümü burada kesiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım bu seri hoşunuza gidiyordur. Arkadaşlar seri hoşunuza gidiyorsa lütfen daha fazla günlük video görmek için beğenmeyi unutmayın.
I know you want your freedom.
Beni gerçekten inanılmaz fazla teşvik ediyor video çekmeme ve gerçekten çok yardım dokunuyor.
I know you want to escape this place.
Psikolojik olarak inanılmaz destek veriyorsunuz bana.
But to do so, we must release our queen.
Yani kanalımda ilk kez video izliyorsanız da abone olabilirsiniz günlük videoları kaçırmamak için.
Like us, she is a prisoner.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
If we can free her, we free ourselves.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
This girl, she carries the blood of this land. She could be the key. The ritual of flames will show us the truth. Himiko, you are the first and the last. Speak to us now!
Hiç böyle bir şey beklemiyordum bunu okla öldürmesini. Onun için şimdi ben sen söyleyin adı. Ay mikrofonu tekrar açıp bölüme devam etmek zorunda kaldım. Ha.
Kill you!
Evet. İşte gördüğünüz dünyanın en büyük salaklığını yaptı.
Enough! Dimitri, Nikolai, bring her.
Ne ruh hastası bir adam bu ya. Ağzına sıçmışlar yalnız ya.
Every creature in nature will turn and fight when its very survival is at stake. So don't think I don't understand you, girl. I've just been doing this a lot longer. Ready yourself, brothers! Our queen is about to speak! Speak to us, Himiko!
Sam!
Speak to us through the flame!
Sorry, I'm so sorry. Just look at me. Look at me, okay?
She's the one. Soon, my brothers, we will be reborn! Take her to the throne room. Your fight is over, creature.
I can't see the body. I don't think she survived the fall. Let's get down there. Come on.